Şimdi sizin düşüncelerinizi okumaya başlamalıyım. Siz şimdi şu an şey düşünüyorsunuz. Bu adam ne yapıyor? Ne, bu anlam ne? Bu el hareketinin anlamı ne diye soruyor olabilirsiniz. Bunun anlamı şu. Yabancılar Profesör X yapar da Türkler yapamaz mı? Ben de Türk ve Adanalı bir Profesör X olma kararı verdim. O yüzden bu hareketi yaptım. Şimdi ise filmin incelemesine başlayalım. X-Men üçlemesinden sonra The Wolverine filmi geldi. Wolverine'den sonra ise bu film geldi iki bin on bir senesinde. Bu film Magneto ile Profesör'ün gençlik yıllarına odaklandı ve detaylı analizlerle ve karakter gelişimiyle müthiş bir şekilde bizim karşımıza çıkarttı. Normalde ilk X-Men filmleri çıktıktan sonra film stüdyosu şöyle bir karara geldi. Filmin konusu şey olacaktı. Magneto ile Profesör'e odaklanan yeni bir spin-off film olacaktı ve X-Men evrenlerine spin-off bir film başlangıcı getirecekti. Lakin X-Men filmlerinden sonra Wolverine filmi çıktı ya, Wolverine filmi sevilmeyince stüdyo bu işe karışmadı. Böyle olunca durumlar bu film çıktı ve geçmişlerini bu filmde ele alındı. Bence de harika yapıldı, müthiş oldu. Ben bu filmin karakter gelişimine ve konusuna bayıldım. Filmin tabi görsel efektleri saçmaydı, bunu inkar etmiyorum. O zamana göre iki bin on bir tarihinde bence daha güzel görsel efektlere sahip olabilirdi diye düşünüyorum film. Çünkü bayağı bilgisayar oyunlarından alınmış gibi hissettiriyor. Filmin görsel efektleri çok kötüydü. Bunu tartışabilirim herkesle. Sorun değil yani. Filmde öyle bir gönderme var ki muhtemelen bunu kimse fark etmemiştir. Şimdi Profesör X hani kafasına bir şey takıyor ya. O sahnede farkındaysanız şöyle bir diyalog geçiyor. Oradaki adam diyor ki saçlarını kazıtmak istemediğine emin misin? Profesör X de diyor ki hayır, saçlarıma dokunma. Bunun anlamı ne? Profesör X'in sonralarda saçının döküldüğünü ve kelleşmeye başladığına dair referans olarak koyulmuş ve harika bir tercih olarak sunulmuştur karşımızda. Bence müthişti. Filmde mesela Wolverine'in olduğu cameo da çok güzel. Magneto ile Profesör grup toplarken, yani ekip toplarken şeye gidiyorlar. Wolverine'in karşısına çıkıyorlar ve Wolverine'e diyorlar ki ben isimlerini tanıtıyorlar. Bizim gruba katıl diyorlar ki katılmıyor. Öyle bir diyalogları da var. Yani ben orada şey düşündüm. Hani Wolverine'e gidiyorlar ya. Keşke orada Wade Wilson'a da gitselerdi. Biliyorum o an Deadpool haline değil ama keşke görmeye gitselerdi Wade Wilson rolünde. Onu da görebilseydik. Ben Deadpool abimizi görmek isterdim. Hiç filmde şey düşündünüz mü? Magneto ile Profesör X isimlerini nasıl aldı diye. Yoksa başka isimlere sahipler ama lakapları Profesör X ile Magneto. Şimdi bildiğimiz kadarıyla filmin elli üçüncü dakikasında grup üyeleri yeni katıldıkları için birbirlerine lakap takıyorlar. Ve oraya bir anda Profesörle Magneto geliyor. Ben öyle diyorum ama isimleri daha telaffuzu başka bir şey. İsimleri aklımda değil. Doğrusunu söylemek gerekirse. Neyse, konumuz da bu değil.
Oraya gelirken ne olduğunu sorarken herkese bir lakap takıldığını ve onlara da Magneto'yla Profesör denmesi gerektiğine dair bir ortaya şey atılıyor. Hatta Magneto bu fikri çok seviyor. Fevkalade tarzında bir şeyler söylüyor. Filmin güzel olmasının bence bir yönü daha var. Film tek bir konuyu ele almıyor. İki ayrı konuyu bir araya alıp bir arada topluyor. Şimdi ne diyebilirsiniz? Birincisi mutantlar. Mutantlar hakkında sorunlar var. Onları çözmeye çalışıyorlar. İkincisi ise Soğuk Savaş. bin dokuz yüz altmış ikide Rusya Amerika ile savaş yapıyor. Bunları internette daha iyi araştırabilirsiniz YouTube'da. Çok güzel videolar var. Oradan seyredebilirsiniz. Orada iç savaş var. Küba ile Türkiye'ye füzeler yerleştirilmiş. Hatta Türkiye referansı da alınmış burada. Türklerin olduğu yere. Ben dedim acaba gerçekten böyle mi yoksa filme özel mi koyuldu diyerek düşündüm. Araştırmasını yaptım. Gerçekten böyle bir olay varmış. Bunu YouTube'dan araştırmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu olayın filmle bağlantısı var. Neden böyle bir bağlantı kurdular onu ben hala anlamış değilim. Filmi üçüncü kez seyrettim ve hala anlamadım neden böyle bir referansa gerek duydular. Filmde mesela öyle bir foreshadowing örneği var ki. Foreshadowing ne demek? Önceden ima etme sanatı. Önceden olay, önceden bir yönetmen bir olay belirler. O olayı filmin sonunda da veya filmin ortalarında tekrardan gösterir. İnsanlara önceden hatırlatır. Der ki mesela böyle bir şey var, bunu ileride de göstereceğiz. Unuttuğumuzda tekrar hatırlatır. Önceden ima etme sanatı buna da denir. Heh. Bu filmde olan foreshadowing örneği ise şu şekilde. Magneto ilk başta güçlerini alırken bir odaya götürülüyor. Odada diyor ki o komutan, bu parayı hareket ettireceksin. Hareket ettirmezsen anneni vururum diyor. Orada üçe kadar sayıyor. üçe kadar sayacağım diyor ve üçe kadar sayıyor. Magneto bunu hareket ettiremeyince annesini vurmak zorunda kalıyor adam. Vurmaması daha, vurmasa daha iyi olurdu diye düşünüyorum ama vurdu tabii ki de. Neyse, sonuna doğru filmin sonundaysa Magneto bu adamın karşısına çıkıyor. Güzel bir aralarında dövüş yaşanıyor ve o dövüşün arkasındansa Magneto o adamı bir tane parayla öldürüyor. Diyor ki üçten geriye sayacağım ve bu parayı döndüreceğim diyor. Adamı parayı hareket ettiriyor ve beyninde döndüre döndüre öldürüyor o adamı. Bence bu çok güzel bir foreshadowing örneğiydi. Hiç düşündünüz mü? Charles Xavier neden hareket edemiyor ve sandalyenin üstünde tutuyor diye? Bu film bunu anlatıyor işte. Gidiyor bir kaza kurşunu, Magneto'yu durdurmak için kaza kurşunu sebebiyle bacağının oralara kurşun denk geliyor ve o nedenden dolayı ise sakatlanıyor. Felç oluyor ayağının ayakları. O yüzden tutmuyor. İlk defa burada nedenini bize anlatıyorlar ve gösteriyorlar. Ha bir de Magneto ismi ilk defa bu filmde kullanılıyor.
Şimdi diyebilirsiniz abi geçmişi anlatıyor, bir zahmet kullanılsın diye düşünüyor olabilirsiniz. Ben de öyle diyorum ama Magneto kelimesi ilk defa burada kullanıldı bak, onu demeye çalışıyorum. Magneto bu kelimeyi ilk defa kendine söyledi. Ni, ne, nasıl oldu? Bir tane buzdan kadın var ya, onu kurtarmak için geldi hapisten. Kendi koyduğu hapse kendi çıkartıyor. Neyse böyle oluncaysa konu, onu çıkartırken diyor ki gruba katıl. O da diyor tamam diyor. Arkadaşlarını görüyor ya. Arkadaşlarını görüyor, diyor ki senin adın Erik'ti değil mi diyor. Yok diyor, benim adım Magneto. Ben bunu kullanmayı tercih ediyorum tarzında bir şeyler söylüyor. Ve bir bakıyoruz orada film bitiyor. Magneto kelimesini ilk defa orada kullanıyor.